Milli Eğitim Bakanlığı Akademisi giriş sınavına yani AGS'ye hazırlanan sevgili öğretmen adayı bu özel sohbete hoş geldin. Şöyle bir durumla karşılaştın mı hiç? Hani çalışıyorsun, çabalıyorsun ama bilgiler sanki bir türlü oturmuyor. Ya da bazı konuları şıp diye anlarken bazılarında niye bu kadar zorlandığını düşündün mü? İşte tam bu noktada öğrenme stilleri ve stratejileri konusuna birlikte daha yakından bakacağız bugün. Elimizde ne var? Taner Demir'in web sitesinden yani www.tanerdemir.net'ten bulabileceğin MEB AGS 2025 sanal sınıf ders notları var. Bir de David Kolb gibi uzmanların deneyimsel öğrenme üzerine bazı analizleri. Amacımız ne? Bu kaynaklardaki o kritik bilgileri senin için ayıklamak ve AGS'deki o çoktan seçmeli sorulara biraz daha hani bilinçli yaklaşmana yardımcı olmak.
Aynen öyle. Yani aslında hem kendi öğrenme alışkanlıklarını, eğilimlerini keşfedeceğiz, hem de bu bilgiyi nasıl daha etkili kullanabiliriz onu konuşacağız. Bu sadece sınav için değil, onu da söyleyelim. Meslek hayatında öğrencilerine yaklaşımında da sana bayağı bir ışık tutacak bir farkındalık aslında.
Harika. O zaman başlayalım hemen. İlk durağımız öğrenme stilleri. Nedir bu öğrenme stili? Notlarda diyor ki bilgiyi algılama, işleme ve hatırlamada kişisel tercihlerimiz. Gregorc modeliyle bir giriş yapalım mı? İki temel boyuttan bahsediyor. Algılama yani somut mu, soyut mu ve düzenleme, ardışık mı, random mı?
Evet. Bu iki boyutun kesişimiyle de dört ana stil çıkıyor ortaya. Mesela somut ardışık olanlar, hani adım adım gitmeyi sever, yaparak öğrenir, bir mobilyayı kılavuza bakarak kuran kişi gibi düşün. Soyut ardışık ise daha mantıksal, teorik yaklaşır, uzman görüşlerine, verilere bakar. Sonra somut random var, onlar daha çok deneyerek bulur, problem çözer, biraz deneme yanılma gibi. Bir de soyut random var, onlar da esnek düşünür, tartışmayı sever, farklı fikirleri birleştirir, bir şiiri serbestçe yorumlamak gibi. Ama burada ufak bir uyarı, sınavlarda bazen çeldirici sorular gelebilir. Hani bu stiller çok katı değil, duruma göre değişebiliriz gibi. Modelin bu esnekliği yorumlamadaki sınırlılığı da aklımızda olsun.
Bu iyi bir hatırlatma oldu, evet. Peki bir de Dunn modeli var notlarda. O sanki daha çok öğrenme ortamına odaklanıyor, değil mi? İşte sessizlikte mi daha iyi çalışırsın, müzikle mi, tek başına mı, grupla mı daha verimli olursun gibi.
Kesinlikle. Sadece ses, ışık, ısı gibi fiziksel şeyler değil. Motivasyonun, sorumluluk duygun, ne kadar yapıya ihtiyacın olduğu gibi duygusal ve sosyolojik tercihler de işin içinde.
Yani herkes için tek bir ideal öğrenme ortamı yok, diyor model. Bu çok önemli. Ve aslında bu modelin işaret ettiği faktörler hangi duyusal stratejileri, mesela kendini motive etme, çalışma ortamını ayarlama gibi seçeceğin konusunda da sana yol gösteriyor. Mesela sessiz ortamda daha iyi odaklandığını fark ettiysen, Dunn'ın Dunn'a göre, o zaman bilinçli olarak dikkat dağıtıcıları azaltma stratejisini kullanırsın. Çok mantıklı.
Anladım. Yani stiller ve stratejiler aslında bayağı iç içe. Güzel bağlantı oldu. Peki gelelim Kolb'a. Kolb'un deneyimsel öğrenme modeli. Burada öğrenme hiç bitmeyen bir döngü gibi ele alınıyor, doğru mu? Yani yaşadıklarımızın, deneyimlerimizin bilgiye dönüşme süreci.
Yani somut yaşantı. Sonra üzerine düşünürsün, izlersin, bu yansıtıcı gözlem. Ardından bunu soyutlarsın, bir teoriye, kavrama bağlarsın, bu soyut kavramsallaştırma. Ve son olarak da bunu denersin, uygularsın, yani aktif yaşantı. Notlardaki o küresel ısınma belgeseli örneği çok güzel anlatıyor bunu. İzle, somut yaşantı, sonra tartış, yansıtıcı gözlem, sonra makale oku, soyut kavramsallaştırma, en sonunda da proje yap, aktif yaşantı. Önemli olan ne? Etkili öğrenme için bu döngünün tüm aşamalarını kullanmak aslında. Sadece birine takılıp kalmamak.
Bu dinamiklik vurgusu önemli gerçekten. Yani bir stile daha yatkın olsak bile farklı durumlar, mesela AGS'deki farklı soru tipleri, kimi bilgi ister, kimi yorum, kimi problem çözme, döngünün farklı aşamalarını kullanmamızı gerektirebilir. Peki Kolb'un bu döngüdeki eğilimlerine göre belirlediği dört stil vardı, değil mi? Değiştiren, özümseyen, ayrıştıran, yerleştiren. Bunlar ne anlama geliyor?
Yaratıcıdırlar, insan odaklıdırlar, farklı perspektiflerden bakarlar. Özümseyenler ne sorusuna odaklanır. Daha teorik, mantıksal düşünürler, modeller oluştururlar. Ayrıştıranlar ise ne olur diye düşünür. Problem çözmeye, fikirleri uygulamaya odaklıdırlar. Yerleştirenler ise ya şöyle yaparsak derler. Denemeye, risk almaya, uygulamaya daha yatkındırlar. Ama kritik nokta şu, biri diğerinden daha iyi değil, öyle bir şey yok. Farklı durumlar, farklı yaklaşımlar gerektirir. Mesela AGS'de şu senaryodaki probleme çözüm önerin gibi bir soru belki ayrıştıran yaklaşımı daha çok öne çıkarır. Ama kuramsal bir bilgi sorusu belki özümseyen eğilimlere daha çok hitap eder.
Harika bir bakış açısı. Hem kendimizi anlamak hem de gelecekteki öğrencilerimizin o farklılıklarını kucaklamak için çok değerli bilgiler bunlar. Peki bu stiller konusundaki farkındalığımızı aldık. Şimdi bunu AGS hazırlığı gibi hedefler için somut adımlara nasıl dönüştüreceğiz? İşte burada da sanırım öğrenme stratejileri devreye giriyor. Notlarda 5 tür sayılmış dikkat stratejileri: tekrar, anlamlandırmayı arttırma, yürütücü biliş ve duyuşsal stratejiler. AGS hazırlığı için hangileri özellikle hani daha kritik?
Aslında hepsi bir bütünün parçası ama Anlamlandırmayı artırma ve özellikle yürütücü biliş stratejileri bir adım öne çıkıyor diyebiliriz. Tekrar stratejileri, yani ezber, bazen gerekli olabilir tabii ama kalıcı ve derin öğrenme için tek başıma yetmiyor maalesef. Anlamlandırmayı artırma ne demek? Yeni bilgiyi eski bildiklerinle ilişkilendirmek, özet çıkarmak, anahtar kelimeler bulmak, kavram haritası yapmak gibi teknikler. Bunlar bilgiyi gerçekten senin yapar. Yürütücü bilişse hani öğrenmeyi öğrenme becerisi, kendi öğrenme sürecinin direksiyonuna geçmek gibi düşün.
Oo, şu yürütücü biliş kulağa çok güçlü geliyor. Bunun AGSS hazırlığında somut olarak nasıl işlediğine dair bir örnek verebilir misin? Belki sık yapılan bir hatayı önlemek adına.
Elbette. Çok güzel bir soru. Şöyle düşünelim. Sadece tamam bu konuyu bitirdim, çalıştım demek yerine durup kendine şunu sormak. Peki şimdi gözümü kapatıp bu konunun ana başlıklarını, önemli detaylarını hatırlayabiliyor muyum? Hangi kısım hala biraz bulanık, tam oturmadı? İşte bu yürütücü biliş. Ya da bir deneme sınavı çözdün diyelim. Sadece kaç doğru kaç yanlış yaptığına bakmak yerine oturup bu yanlışlarımın sebebi neydi? Bilgi eksikliği miydi, dikkatsizlik miydi, yoksa soruyu mu yanlış anladım diye analiz etmek. İşte bu, öğrenme sürecini bilinçli bir şekilde yönetmek demek. Hani çoğumuzun yaptığı o son gece tüm notları hızlıca tekrar etme çabası var ya, işte o tekrar stratejisinin belki de en verimsiz hali. Anlamlandırma ve yürütücü biliş olmadan pek bir işe yaramayabilir.
Çok çok net oldu şimdi, teşekkürler. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Öğrenme stilleri bize adeta bir ayna tutuyor. Kendimizi ve başkalarına gelecekteki öğrencilerimizi anlamamıza yardım ediyor. Öğrenme stratejileri ise bu farkındalığı kullanarak ACS gibi belirli hedeflere ulaşmak için bize somut araçlar, yöntemler sunuyor. Doğru mu?
Kesinlikle. Tam olarak bu. Özellikle de o bahsettiğimiz yürütücü bilişle kendi öğrenme sürecinin kaptanı olabilirsin. Sürekli kendine ne kadar anladım, neyi farklı yapmalıyım, bu yöntem işe yarıyor mu gibi sorular sormak sana yol gösterir. Ve unutmayalım, Taner Demir'in notlarının sonundaki örnek ACS soruları da bu konuların sınavda nasıl karşına çıkabileceğine dair çok iyi ipuçları veriyor. Onlara da bir göz atmakta fayda var.
Peki, şimdi tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana son bir soru sormak istiyorum dinleyici olarak. ACS'ye hazırlanırken kendi öğrenme yöntemlerinde hemen şimdi, bugün ne gibi ufacık bir değişiklik yapabilirsin? İşte bu üzerine biraz düşünmeye değer bir nokta. Bu verimli ve keyifli sohbetin sonuna geldik. Tekrar hatırlatalım, ele aldığımız tüm bu detaylı notlara ve örnek sorulara www.tanerdemir.net adresindeki sanal sınıf üzerinden ulaşabilirsin. Sınav hazırlığı sürecinde sana bol şans ve başarılar.